Merhaba arkadaşlar. Hatırlayacağınız gibi son videolarımızda değişik yapıların günlük, günlük hayatta nasıl kullanıldığını öğrenmeye çalışıyorduk. Videolarımızın bir, bir, bir tanesinde am is are'ın, diğerinde was ve were'ün e, ve değişik yapıların günlük hayatta nasıl kullanıldığını görmüştük. Bu videomuzda da will yapısının, yani gelecek zamanın nasıl günlük hayatımızda geçtiğini, günlük hayatla ilgili cümlelerin will ile nasıl kurulduğunu öğreneceğiz. Birinci örnekle başlayalım. I will work, yani çalışacağım. Nasıl çalışacakmışım? Very hard. Çok fazla çalışacağım. Ne için? To support my family. Aileme destek olmak için, yani aileme bakmak için çok fazla çalışacağım. I will finish writing this article. Ne diyor? I will finish. Bitireceğim. Neyi bitirecekmişim? Writing this article. Bu article'ı, yani bu makaleyi yazmayı bitirecekmişim. No matter how difficult it is. Ne kadar zor olursa olsun bu makaleyi yazmayı bitireceğim. I will learn, öğreneceğim. Neyi? How to use this new program. Bu yeni programın nasıl kullanıldığını öğreneceğim. Ardından da şartını söylüyor. Even if it takes a whole month. Yani bütün bir ay sürse bile o programın nasıl kullanıldığını öğreneceğim. He will talk to his daughter. Ne diyor? He will talk. Konuşacak. Kimine? E, to his daughter. Kız, kızıyla konuşacak. Yani kız çocuğuyla konuşacak. Ne hakkında? About her behavior in school. Onun okuldaki davranışı hakkında. Yani kızı okulda kötü bir davranış göstermiş ve onun onunla o konu hakkında konuşacağını söylüyor. I will work. Çalışacağım. Nasıl çalışacağım? Very hard. Çok fazla çalışacağım. Ne için? To support my family. Yani aileme destek olmak için, aileme bakmak için çok iyi çalışacağım. I will help my son. Yardımcı olacağım. I will help. Yardımcı olacağım. Kime? My son. Oğluma yardımcı olacağım. Ne hakkında? With his homework. Ödev, ödevleriyle ilgili, ev ödevleriyle ilgili oğluma yardımcı olacağım. I will apologize. Özür dileyeceğim. Kimden? To my advisor. Biz kimden deriz? E, İngilizler e, kime şeklinde yazarlar. To my advisor. Yani e, danışmanımdan özür dileyeceğim. Ne hakkında? For the things that I said. Söylediğim şeyler hakkında danışmanımdan özür dileyeceğim.
She will clean the house every day. E, o temizleyecek. She will clean. Neyi temizleyecek? The house, evi. Ne sıklıkla? Every day. Her gün evi temizleyecek. E, şartı ne? Even though she is too busy at work. Yani işte çok fazla meşgul olmasına rağmen. Yani işte çok meşgul olmasına rağmen evi her gün temizleyecek. She will keep hoping for good things. Ne diyor? She will keep hoping. Yani ümit etmeye devam edecek. Keep hoping, ümit etmeye devam edecek. For ne için? For the good things. İyi şeylerin olması için e, ümit etmeye devam edecek. Even after all those failures. Hani onca kayıpta, kayba rağmen hala iyi şeylerin olacağına ümit edecek. He will keep searching for a job. O diyor e, araştırmaya devam edecek. Ne için? For a job. Yeni bir iş için araştırmaya devam edecek. Even if it takes months. Yani aylar sürse bile. We will find a way to solve the problem. Ne diyor? Bir, biz bulacağız. We will find. Ne bulacağız? A way. Bir yol, yol bulacağız. Ne için? To solve the problem. Problemi çözmek için bir yol bulacağız. We will rebuild our house. Re- Rebuild yeniden inşa etmek anlamına geliyor. We will rebuild our house. Evimizi yeniden inşa edeceğiz. Ne? Even if it costs a fortune. Yani büyük miktarda bir paraya mal olsa bile evimizi yeniden inşa edeceğiz. I will eventually learn how to speak English. I will eventually learn. Eninde sonunda öğreneceğim. Neyi? How to speak English. İngilizceyi nasıl konuşmayı. İngilizce konuşmayı eninde sonunda öğreneceğim. She will finish her homework. O ev ödevlerini bitirecek. Even if she has to work all night. Bütün gece çalışmak zorunda kalsa bile. He will start a new life. O başla, başlayacak. Ne başlayacak? A new life. Yeni bir hayata başlayacak. Nerede? In another city. Başka bir şehirde yeni bir hayata başlayacak. She will take the university entrance exam. Ne diyor? Üniversite, üniversiteye giriş sınavını e, sınavını yeniden alacak. Yeniden girecek. E, e, again if she fails it. Eğer kaybederse, bu sefer kaybederse üniversite sınavını yeniden alacak. Yeniden yeniden girecek. I will apply for another job. Ben diyor başvuracağım. Apply başvurmak demek.
I, I will apply for another job. Hani başka bir işe başvur, başvuracağım. After I am denied by this one. Hani bu bundan e, geri bu geri dönüş almazsam, yani bu başvurum e, şey yaparsa, reject alırsa eğer, yeni bir işe başvuracağım. He will take care of his sick mother himself. Ne diyor? He will take care. Bakacak kime? Of his sick mother. Yani hasta annesine bakacak. Himself, kendi başına. Kendi başına hasta annesine bakacak. She will cook breakfast. O sabah kahvaltısı pişirecek. Kim için? For her children. Yani çocukları için sabah kahvaltısı pişir, pişirecek. Ne sıklıkla? Every day. Her gün. We will move to another house. Ne diyor? Biz e, şey yap taşınacağız. We will move. Taşınacağız. Nereye? To another house. Başka bir eve. E, after the house owner, hani e, evin sahibi raises the rent. Yani evin sahibinin renti, yani kirayı artırmasına binaen yeni bir eve taşınacağız. She will be there for her son. Ne diyor? Orada yani oğlunun yanında olacak. Yani oğlunun arkasında olacak anlamına geliyor. Yani oğluna destek verecek. No matter what. Ne olursa olsun oğluna destek verecek bir bir tür deyim gibi bir şey. Bu da güzel bir örnek. She will be there for her son. Hani orada oğlu için olacak. Yani oğlunun arkasında olacak, oğlunun yanında olacak gibi anlamlara geliyor. No, no matter what da ne olursa olsun. My father supports me. Ne diyor? Benim babam beni e, bana destek olur. Nasıl? Financially. Finansal, finansal olarak. Through the school. Yani okul boyunca. Okul boyunca benim babam bana e, finan, yani şey ekonomik olarak destek olacak. I will talk to my sister about her behavior in school. Ne diyor? E, ben konuşacağım. I will talk kimle? To my sister. Kız kardeşimle konuşacağım. Ne hakkında? About her behavior in school. Okuldaki davranışı hakkında kız, kız, kız kardeşimle konuşacağım. He will protect his children. Çocuklarını protect edecek. Yani onları koruyacak. Whatever it takes. Neye mal olursa olsun. Yani neye mal olursa olsun çocuklarını destekleyecek, onları koruyacak anlamına geliyor. I will keep studying for the exam. Yani çalışmaya devam edeceğim. I will keep studying, çalışmaya devam edeceğim. Neye? For the exam. Sınava. Sınava çalışmaya devam edeceğim. Even when I want to quit. Yani bırakmak, e, yani durmak istediğim zamanda bile e, sınava çalışmaya devam edeceğim. Yani e, quit, quit'i biliyorsunuz. Yani daha çok işi terk etmek, işi bırakmak. Yani bırakmak istediğim zaman bile çalışmaya devam edeceğim.
She will forgive me. Beni affedecek. But it will be difficult for her. Ama onun için e, zor olacak. Beni e, forgive edecek yani ama onun için o difficult zor olacak. I will repeat the class. Hani e, sınıfı tekrar edeceğim. Dersi tekrar edeceğim. If I fail this time. Eğer bu sefer e, geçemezsem sınavı, e, sınıfı tekrar edeceğim. Yani dersi yeniden alacağım anlamına geliyor. E, we will rebuild our home after the earthquake. Ne diyor? We will rebuild. Hani evimizi yeniden inşa edeceğiz. Neden sonra? After the earthquake. Depremden sonra. I will apologize for what I did. I will apologize, özür dileyeceğim. Ne için? For what I did. Yani yaptığım şey şeyden dolayı özür dileyeceğim. I will raise his, he will raise his son on his own. He will raise, yani büyütecek. Kimi? His son. Oğlunu büyütecek. Nasıl? On his own. Kendi başına oğlunu büyütecek. She will keep the family together. Yani ne diyor? Aileyi beraber bir arada tutacak. After her husband dies. Hani kocası öldükten sonra. He will finish writing the article. O bitirecek neyi? Article'ı, yani makaleyi yazmayı bitirecek. Even without help. Yani yardıma ihtiyaç duymasa bile makaleyi bitirecek. We will ask for help when we need it. Biz isteyeceğiz. Ne yardım isteyeceğiz? Ne zaman? When we need it. Yani ihtiyaç duyduğumuz zaman. Bu videonun sonuna geliyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bir, video, bir sonraki videoda görüşmek üzere.